Ben Selim. Ee, size bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın. Çadır kurduk kendimize. Şimdi ilk önce size çadırı göstereceğim, sonra ne çekeceğimize başlayacağız. Evet. Devam ediyoruz şimdi. Ee, şöyle yapalım. Arkadaşlar bakın. Burada bir tane bilgisayarımız var. Burada lamba var. Açabiliyoruz. Burada az önce kamerayı şöyle koydum sizi karşılamak için. Burası var. Burası var. Çok da bir şey yok. Evet. Şimdi yapacağımız oyuna geçiyoruz. Dur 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 arkadaşlar. Ya e, bir şey söylemeyi unuttum. Bu çadırın e, part iki videosu gelecek bakın. Çok güzel çadır.
Evet. Part iki videosu gelecek. O yüzden yapacağım o çadırın ne yapacağınızı anladınız şimdi.
O zaman hadi oyuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi e, siz bilgisayardan oyun oynamayacağız tabii ki de. Taş kağıt makas oynayacağız böyle. Taş kağıt makas. Bu makas, bu taş, bu da kağıt. Tamam.
Mesela mesela mak e, e, makas seçtiğinde ya kağıt seçtiğinde yeniliyorsunuz.
Şöyle koyalım.
Mesela bu taş, mesela arkadaşlar bu taş kağıdı ham, ham yapar.
Allah.
Yani kağıdı taş olarak yapılabiliyor vesaire vesaire. Bir de e, elindeki taşla makasla kesmiyor, yiyor sadece. Yani öyle de yapabilirsiniz. Durdurup gösterebilirsiniz arkadaşlar. Hadi başlayalım videoya. Let's go.
Evet, başlıyoruz. Evet, başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar üçte bitecek taş kağıt makas. Hazır mısın abi?
Ya hadi bakalım. Şimdi evet. Böyle yaptığımız oluyor, böyle yaptığımız oluyor.
Evet, böyle oluyor. Ben böyle yapacağım.
Tamam hadi bismillah. bir iki üç başla.
üç, iki, üçte bitiyor bak, tamam mı? Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Oha.
bir sıfır. Hadi taş, bekle bir dakika. Aynen. üç, iki, bir. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Evet, bir bir. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. iki bir.
Oha.
Arkadaşlar ben yenersem abone olacaksınız. Abim yenerse like atacaksınız.
Ben vallahi şanslıyım. İnsan şans olur.
Evet. Taş kağıt makas. Aa, aa, aa. Hadi tekrar. Taş kağıt makas. Tekrar tekrar. Dörtte bitiyor arkadaşlar. Dörtte demiştik.
Taş, kağıt. Ay bir dakika. Taş, kağıt, makas.
Makas dedim.
Arkadaşlar like atacaksınız. Benim için de bir tane abone olun. Ee, daha fazla videonun gelmesi için takipte olun. Dediğim gibi eğer abone olursanız arkadaşlar benim benim için.
Evet, yedi abone olmanız lazım.
Arkadaşlar yetmiş abone olursak eğer bu videonun devamı gelecek.
yetmiş. O zaman başka videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay. Görüşürüz.